Bakanlığımızın Organik Tarım Projesi kapsamında organize ettiği İl Müdürlüğümüz ile Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi İşbirliği ile düzenlenen Çocuk Bilim Şenliği'ne hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, açılış konuşmaları, şenlik açılışı, böcek şenliği, sertifika töreni, eğlenceler ve kapanış. Konuşmasını yapmak üzere İyi Tarım Uygulamaları ve Organik Tarım Daire Başkanlığı'ndan Sayın Songül Öztürk Yücel'i kürsüye davet ediyorum.
Kıymetli Hazirun, değerli meslektaşlarım, sevgili öğretmenler, sevgili çocuklar, Organik Tarım Bilim Şenliği'ne hoş geldiniz. Sizlerden güzel enerji alacağız inşallah bugün. Ben Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü, İyi Tarım Uygulamaları ve Organik Tarım Daire Başkanlığı'nda görev yapıyorum. Aslında bugün başkanımızla beraber bu toplantıya katılacaktık, bu etkinliğe, ama başkanımızın işi çıktığı için gelemedi. Sizlere genel müdürümüzün ve başkanımızın selamını getirdim. Biz bakanlık olarak, Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü olarak bu tarz projelere çok önem ve kıymet veriyoruz. Bugün burada olmaktan da çok mutluyuz, keyif alıyoruz. Bu toplantıda, bu etkinlikte emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Gıdaya, sağlıklı gıdaya erişim oldukça önemli ama son dönemde pandemiyle de beraber aslında bunun çok daha önemli ve kıymetli olduğunun farkına vardık. Tabii süreç, gündem sürekli değişiyor. Şu an biraz daha üretim ön planda ama biz organik tarımı geleceğimiz çocuklar için yaşanabilir bir dünya, sağlıklı bir çevre bırakmak için çok önemsiyoruz. Her zaman da bu projelerle üreticilere dokunmak istiyoruz, üretmek istiyoruz, organik olarak üretmek istiyoruz. Bu tarz projelerde de hep arkadaşlarımızın yanındayız. Hep beraber, hep birlikte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Beni bir oğlum var, 4 yaşında sorgulamaya başladı beni. Anne, çevreyi kirletiyorsunuz, doğayı kirletiyorsunuz, bize yaşanabilir bir çevre bırakmıyorsunuz diye. Ben o günden beri elime attığım her işte çocuklarımız için, çocuklarımıza yaşanabilir bir dünya bırakabilmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. İnşallah hep beraber bundan sonrası için de bunu yapacağız. Burada olmaktan çok keyifliyiz dediğim gibi. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ve hoş geldiniz diyorum. Sevgili çocuklar, sizi çok öpüyorum. İnşallah nice sağlıklı güzel günleriniz olur. Teşekkür ediyorum.
Songül Hanım'a teşekkür ediyorum. Konuşmasını yapmak üzere İl Müdürümüz Bülent Saklav'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, sayın hocalarımız, değerli bakanlık temsilcilerimiz, uzmanlarımız, değerli öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ve birincisini düzenlediğimiz Organik Tarım Bilim Şenliği'ne hepiniz hoş geldiniz diyorum. Tabii bilindiği üzere ilimizin tarımsal potansiyeli hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Aksaray'ımız tarımsal potansiyelde, tarımsal üretimde Türkiye'de ilk 10 içerisinde yer alan bir ildir. 2021 yılı TÜİK verilerine göre bitkisel üretimde Türkiye ikincisi, Türkiye'de ilk 10'da 9 tane ürünü olan bir ilimizdir. 10 milyar TL tarımsal üretim değeri Türkiye'de 16. sırada, 384 bin hektar tarım arazisinin tamamını eken bir olarak Türkiye'de 13. sırada yer almaktadır. Tabii tarımsal üretimin önemli bir konu da organik tarım ve iyi tarımdır. Bu kapsamda biz bakanlığımızın destekleri ve valiliğimizle birlikte projeler yapmaktayız. Bitkisel Üretim Şube Müdürlüğümüzle birlikte. Ve 2022 yılında da yaptığımız projeler kapsamında elimizdeki 16 üreticimize 217 dekar alanda organik tarım üretimi yaptırıyoruz. Ve proje kapsamında bu üreticilerimizin toplam tamamı biyopestisit ve bütün ilaçlarını ücretsiz olarak teslim ettik. Amacımız bu 16 çiftçiyi 50'ye, 60'a, 100'e çıkartmak, alanı da 500-600 dekara çıkartmayı istiyoruz. Tabii aynı zamanda organik tarım projeleri kapsamında iyi tarım projeleri de uyguluyoruz. Bu kapsamda da ilimizde 2022 yılında 120 adet üreticimiz yaklaşık 12 bin dekar alanda iyi tarım projesi yapıyor. İnşallah bu sayıyı da arttırmayı hedefliyoruz. Bu organik tarım bilim şenliğimizin birincisi düzenliyoruz. Amacımız burada bugün 150 tane ilkokul öğrencimize ekolojik tarım, tarım hakkında bilgi vermek, onları tarıma entegre etmek ve ilimizdeki üretim hakkında onları bilgilendirmek istiyoruz. Tabii öğrencilerimiz tarımla yetişir, tarıma entegre olurlarsa geleceğimiz için de çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Tabii Aksaray'ımız görüldüğü üzere hem kendine yeten hem ülkesine yeten önemli bir tarım hayvancılık şehri. Geldiğiniz için ben çok teşekkür ediyorum. İnşallah bilim şenliğimiz hayırlara vesile olsun derim. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Tensip buyururlarsa konuşmalarını yapmak üzere Sayın Vali Yardımcımız Mehmet Tanışır'ı kürsüye arz ediyorum.
Değerli il müdürümüz, değerli konuklar, sevgili öğrenciler. İl Müdürlüğümüz ve Bakanlığımız tarafından düzenlenen Organik Bilim Şenliği'ne hepiniz hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli konuklar, bugün dünyada en önemli ilkelerden bir tanesi sürdürülebilir kalkınma. Sürdürülebilir kalkınma deyince hem kalkınacağız, hem büyüyeceğiz, hem de çevreye zarar vermeyeceğiz. Bugün Avrupa, dünya ülkeleri bunu nasıl yapıyor? Bunu ekolojik tarımla, ekolojik ormanla, ekospor, ekolojik turizmle yapıyor.
Ekolojik deyince ekosistemi esas alan bir sistem. Kısaca çevreye zarar vermeden. Bunu geleceğimizin teminatı olan nesillere aktarmamız lazım. Bu bağlamda bu güzel program inşallah bu istenen neticeyi elde edeceğimiz bir program olacaktır. Bu programda emeği geçen herkese teşekkür eder. Programın hayırlara vesile olmasını diler. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Valimize teşekkür ediyorum. Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Cem Özkan hocamızın sunumları için kürsüye davet ediyorum.
Evet, herkese merhabalar. Nasılsınız? Evet, bugün Ankara Üniversitesi burada. Evet, Tarım İl Müdürlüğü ile birlikte çiftçilerimiz burada ve çocuklar burada. Kamu, üniversite, çocuk ve çiftçi işbirliği diyebiliriz buna. Evet, Türkiye'nin ilk çocuk üniversitesi Ankara Üniversitesi. Bizim de orada bir okulumuz var, Böcek Şenlik Okulu. Bugün size bir sürü etkinlikler yapacak çocuklar. Evet, hediyelerden memnun kaldınız mı? Ben birazcık sizi gaza getireyim, sürprizlerimizden bahsedelim. Evet, canlı arı örneğini görmek istiyor musunuz? Evet. Böceklerden, doğadan korkmamayı öğreneceğiz. Burada karınca yuvamız var. Burada ekolojik bir deneyimiz var. Sonra bowlingle ekolojiyi öğrenmek istiyor musunuz? Kimler bowling oynamak istiyor? Çok güzel. Evet, baskı boyalarımız olacak. Biz diyoruz ki çocuk mutluysa anne mutlu. Anne mutluysa evin erkeği, reisi mutlu. Evet, tarıma sahip çıkmamız gerekiyor.